Önce Golden'lar, son, en son Golden'lar değil mi? Hadi başla. Ta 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 ta. Ciu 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 ciu. Çok güzel kart bu. Ha bu işte arkadaşlar Totem Şaman'da çok iyi. Ta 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 ta. Arkadaşlar matematiksel olarak bize sekiz Legendary çıkması lazım. yüz elli olsaydı. yüz elliye belki tamamlarız. Reaper's Eye, bu da güzel kart. Ta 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 ta. R, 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 R. Peki. Double Jump. Ne güçlü kart be bu. Infiltrator Lilian. Pek iyi değil sanki. yirmi. Ama ilk onda garanti bir tane çıkıyor. Bu kart güzel. Özellikle Demon Hunter'da çok iyi. Epic. Kim o? Ha, bu da güzel kart. Zaten bu kadar çok kartla arkadaşlar bizde şey tamamlanır. Common'larla Rare'ler kesin tamam olur da. İnsanlar açıyor paketleri. Rare. Rare. R. Carian Studies. Ta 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 ta. Kim o? Bence trash. Bak bu Wild'da Odrog'a gidebilir. Mage'in niye totemi var ya şu an? Ne saçma bir iş. O to totem kartı Mage. Sıfır mana birebiri bütün tribe'lara getirecekler herhalde. Demon'a da geldi artık. Sıfır mana birebir Pirate eksik kaldı. Totem Goliath. Peki. Güzel kart bu. Baya güzel bu. Biliyorsunuz bu bir de stealth çalabiliyor, unutmayın. Random dediği için arkadaşlar. Plagued Proto Drake. Lake Thrasher aşmış. İnanılmaz bir kart.
Bu epic, bu epic. Uu, bu da. Bu, bu çok fena kart. Bu çok fena kart. Golden Common. Bu zaten açmış tabii ki. Troublemaker anormal. Lightning Bloom. Lightning Bloom nerf yiyebilir. Lightning Bloom bayağı kuvvetli kart. Ogremancer. Glide benim açıkladığım kart. Ooh, okay. Athletic Studies. Bu kart bayağı fena olabilir arenada. Çalıştırırsanız biter oyun. Epic. Devolve. Devolving Missiles epic miydi? He. Bu kart bu arada inanılmaz tehlikeli arkadaşlar. O e, Mage Shaman'ın akıl almaz kuvvetli Legendary'sini discover edebiliyor bu. Glide, Twilight Runner tabii ki saçma sapan bir kart yani. Bu expansion'da arenadaki en iyi kart acaba nedir? Kek. Bu bayağı fena. Güzel. Devam edelim. Bir dakika. Bu kart dual class mı? Wow. Bu anormal değil mi ya bu kart? Arkadaşlar bir manaya bire dört silah vardı Paladin'de ve fena kart değildir o. Ya bunun özelliği var ve özelliği az buz değil. Hero'nuz bir minyona vurursa minyonların da ona vurur. Wow. Peki. Bu kart bayağı tehlikeli. Pardon. Evet. En iyi arena kartı henüz gelmedi değil mi? En iyi arena kartı. beş manaya artı sekiz artı sekiz veren psikopat gelmedi değil mi henüz? Gelmedi daha. Önce şeyleri bir tamamlayalım bakalım da.
Rar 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 rar. Rar rar. Epic. Okay. Tuhaf kart. Okay. Kartın güzelliğine bak. Ne güzel kart. Çok güzel kartlar var ha. kırk bir pack bir Legendary gidiyorsan üzülme. Şey, Pity Timer yakalayacak yakında. Bu bayağı güçlü mesela. Değil mi? Oğlum hala göremedim en iyi kartı. Hadi geliyor. Güzel kart, iyi oldu çıktı. Commodore Headmaster Kel'Thuzad açtı. Heh, işte bu. Bu şu an bütün oyundaki en iyi kart olabilir, haberiniz olsun. Yani Zephrys'ten iyi bir kart olabiliyorsa bu o. Bu bayağı kötü bir design bu arada. Bu, bu, bu kart. beş mana artı sekiz artı sekiz. iki tane Blessing of Kings atıyorum. Bir mana fazlaya. Cezası kafaya vuramıyorum. Bu tur. Gelecekte vuruyorum kafaya. Bu, bu. Bu bütün oyundaki en iyi kart olabilir bu arada. Fierce'a demek öyle. Çok zekisin, sağ ol. Peki açıp o tur öldürdüğün yaratık ne oluyor? Yani mesela bire birine bunu atıp yedi yedi öldürüyorsun adamla mesela. Evet. Kim o? Güzel. Asla kafaya uzun vurmaya vermemesi lazım bence de, evet. Hiç vermemesi lazım. Çok anormal bir kart olmuş. Güzel kart. Güzel kart. O oyundaki en iyi kart diyorum işte. Daha ötesi yok yani. Yani değilse de oyundaki en iyi üç dört karttan birisidir yani. Yani arkadaşlar ee, rankte o kadar iyi olur mu bilmiyorum ama arenada kopuk yani.
Kel'Thuzad bize de geldi. Philosophy geldi. Okey. Evet. İnanılmaz bir kart ya. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Masada bir yaratığınız varsa Assassinate zaten yapıyorsunuz. Üzerine ekstra gelecek tur Pyroblast tehdidiyle falan minimum gönderiyorsunuz adamı. Evet, yapabilirsin. Bu da az buz değil bu arada. Wow. beş mana artı sekiz artı sekiz ha. Devout Pupil peki. Ama minion'ın üzerine direkt atmak da iyi bir hareket değil ya. Helix. O da iyi değil yani. Ya arkadaşlar zaten Blessing of Kings atıp kafaya vurmazsınız. Özel bir durum yoksa. Değil mi? Ona benzetin. Bir mana fazla iki Blessing of Kings atıyorsunuz. Ve Kings of, Blessing of Kings arenada on üzerinden on zaten. Öyle yargılayın bu kartı yani. Blessing of Kings atıp kafaya bir tek öldürürken vurulur yani. Evet evet biraz o kart biraz şey. Güzel güzel. Lake Trasha. Şu an değişmiştir B H R No. Normal usul o yani. Blizzard öyle yapıyor. Yeni expansion geldiği zaman Arena'dan gelen paket yeni oluyor. Arena sıfırlanmamış. Bayağı çok Legendary çıktı bize ya böyle. Şu an kaçıncı çıkıyor? İyiyiz. Wow. Coerce güzel. Bu kart da bu arada bayağı normal ha. Ama hiçbir şey o beş mana artı sekiz artı sekizde olmaz. Bu expansion'da ona yakın bir kart yok yani. Arena için. Güzel. Epic de iyi çıktı ha. altmış beş pack iki leg bayağı kötü ya Umut'cum, geçmiş olsun. Bilmem yani e, insanlar daha silmedi diyor. Silmediyse silmemiştir. Oh, Blessing of Authority geldi. Sihir yapıyorum ben Özgür. Space'le, space'le.
Okey. Şu beş manaya bire bire tilt oluyorum ha. Bir pack'te iki leg mi çıktı? İyi Umut'cum, tebrikler. Demin gördüm zaten aşağıda bir şey yazdı. Epic. Playmaker tamamladık. Güzel. Güzel güzel. Golden Shaman. Bu kart güzel bu arada. Spell Damage Shaman diye bir şey olsa girer bu. Bu kart da bayağı ciddi iyi ha. Yani Stranglethorn Tiger'dan bir health kaybedip saldırdığında ilk kart çek kazanıyorsunuz. Arcane Deck gel. Güzel. Güzel. Bunu istiyordum ben. İyi oldu. Wild'a gider bu kart. Flesh Giant. Peki. Naxxramas kart arkalığımızla açtık. Okey. Common'larla rare'ler tamamlandı herhalde şu an. Oh, Jandice. Nice. Jandice iyi. Güzel kart bu. Bu da Arena'daki en iyi ikinci kart herhalde bu expansion'daki. Değil mi? Bu da bayağı bayağı çılgıncasına iyi. Diao Golden Legendary. Jandice çok iyi. Ama ne kadar ranked oynanır bilmiyorum. Arena'da anormal bir kart yani. Abone biraz zıpladı ya. Denizciğim senin yokluğunda. Güzel. Bütün rare'ler tamamlandı mı acaba şu an? Cram Session. Rare rare. Rare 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 rare. Ta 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 ta. Epic. Runic Carvings. Okay. Okay. Blessing of Authority. Paladin alıp şunu açmak var ama Paladin'imiz Golden elleşmeyeceğim. Acaba arada kim iyi şu an? Argent Braggart geldi. Güzel.
İki pack hediye etmediler. Bilmeden hemen şikayet etmeye başlama. Altı pack hediye edecekler. Her gün iki tane olmak üzere. Steox. Kabul anasını satayım. Sağ ol. Bu kart girecek mi acaba? Flame Imp sonuçta arkadaşlar yapabilirsiniz ama işte ya bu coin'in yalnız spell sayılma işini artık kaldırmaları lazım arkadaşlar. Oyuna Spell Burst'e geldi. Coin artık iyice fark yaratmaya başlıyor yani. Bence pek hoş değil. Coin'in spell sayılmaması lazım. Guardian Animals iyi oldu. Bunu ikilemiş olduk. Bu girebilir çünkü bir şeylere. Güzel. Demon Companion. Bu yok muydu acaba? Ama Rare'lerin şu an tamamlanmış olması lazım ya. Evet, tamamlandı, tamamlandı. Şu Sociologist'i biz de açsak güzel olur. R. Peki. Wandmaker. Epic Survival. Hmm, bu girebilir tabii şeylere yine. Nisan'da oluyor iş paşam. Mertcan. O iş sadece Nisan'da oluyor. Okey. R, R, R. Molifin. Biraz, biraz çeneyi kapa. Oldu. Vermeyeyim beline kazmayı. Totem Goliath. Bu da iki oldu. Epikleri ikilemeye falan başladı şu an. yirmi bir gram selam. Keymaster Alabaster. Bunun tabii bir olasılığı var değil mi? Filozofiyi de ikiledik. Bunun ikincisi bu hatırlıyorum.
İstediğim çıktı. Oğlum ne oluyor lan buna? O ekspansiyon kaçta gelecek? Oo, önemli sorular. Sen bir git bak, gelecek birazdan. Rapid. Bunu da ikiledik. Bunu da ikiledik. Güzel. Oğlum epikleri ikiliyoruz lan baya. General Turalyon yoksa Unsub. General Turalyon the Tenured. Turalyon istiyor izleyicilerimiz, gençlik. Hadi gel bakayım Turalyon. R. Wandmaker. Vectus. Sağ ol. Şunun iki tane golden oldu bu arada. Kaç tane çıktı oğlum? Normal bir şey. on tane mi çıktı? sekiz tane mi çıktı? Kaç tane çıktı? Şu da ikilendi. Güzel. Herkese random class legendary'si veriyor, evet. Neutral değil ama class legendary'si veriyor. Wow, wow. Rare rare. Peki. Olabilir. Uuu, bayağı şanslıyız yani. Flesh Giant da ikilendi. Güzel. Epikleri bayağı düzelttik. Epikler bile bayağı iyi şu an yani. Oh wait. Arena Glide dedim mi? Güzel. Okay. Rare, rare, rare. Demon Companion. Secret Passage çok güçlü, evet. Survival'da ikilendi. Oğlum bir tane daha Legendary çıktı. Bir tane daha Legendary çıktı ya. Allah Allah. Olacak iş değil. Ha bu çıkmamıştı hiç. Bu yeni geliyor.
Re, re, re. Bu da çok güçlü arenada. Demiştim zaten, demiş sanıyorum bunu. Steel Dancer da ikilendi. Güzel. Epikleri tamamlayamayacağız gibi gözüküyor ama epikler de bayağı iyi durumda bence. Aa, bu ne oğlum? Bu ne? <laughs> Kaç tane çıktı? Set bitti oğlum. Set bitti lan. üç tane de hediye geldi. Anasını satayım. Yayıncı şansı. Aybars'ım hoş geldin. Bir Legendary daha yok mu artık? Olmaz. İ- İsyan. İsyan bayraklarını çekeceğim. Hileyi açık unuttum ya çocuklar. Yarısında kapayacaktım hileyi. Combustion da tamamlandı. Oğlum epikler neredeyse tamam oldu. Epikler bayağı iyi şu an bu arada. Tam bilmiyorum sayısını ama. Hadi bakalım golden paketler. Rör rör. Eğlenceli bu goldenları açması. Golden common. Bunlar yalnız kötü çıktı ha. Bir epic. Ha bu çıkmamıştı hiç. Bu ilk defa çıktı. Bunlar kötü çıktı. Şimdi doğruya doğru. Bakalım şimdi sayalım. Evet. Biri... Şimdi arkadaşlar üç tane Legendary bize hediye geldi. Onları saymayacağız. üç tane düşeceğiz sayıdan. bir iki üç. Tamam. Buradan sonra sayacağız. bir, iki, üç. Hayır olmaz, bunu sayamam ki. Demin bunu saydık değil mi? Hay anasını satayım. üç. Bunu da demin saydık. Sayması da zormuş be. Neyse o zaman şöyle yapalım da. Dur bakayım. Böyle daha rahat olur. bir, iki. Bunlar split değil mi? üç. Okey. İki tane burada var. Bunu gördük. üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu gördük. Bunu gördük. sekiz. Hayır. sekiz değil. Bunların ikisini de gördük değil mi? Evet. Bunu da gördük. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Anasını satayım. yüz kırk beş pakette on iki. Wow.